Türkiye, Türk lirasının simgesine alışmaya çalışıyor. Başı da pazarcılar çekiyor. Tezgahlardaki fiyat kağıtlarını Türk lirasının yeni simgesi süslemeye başladı.
Ne zaman e, bu simgeyi tezgaha koydunuz?
Ya bugün gelişi güzel yazdık işte, başladık bir iki etikete.
Türk lirasının yeni simgesi iki gün önce açıklandı ve açıklanır açıklanmaz da pazardaki tezgahlarda yerini aldı. Ancak Türk lirasının eski simgesinden vazgeçmeyenler de var.
Yeni de var, eski de var bize şu anda. Fark eden bir şey yok.
Hangisi ağırlıkta?
Şu anda eskisi daha ağırlıklı.
Neden peki?
E, daha kolayımıza geliyor.
Simgeyi görenler hemen harekete geçti. Yeni simge fiyatların yanına çizildi. Ama Türk lirasının yeni simgesini görmeyenler de vardı.
Siz daha geçmemişsiniz, geçecek misiniz?
Ya bizim herhangi bir bilgimiz yok. Daha öğrenmedik o konu hakkında herhangi bir bilgimiz yok yani.
T L'nin simgesini görmediniz mi?
Daha görmedik. Ne zaman çıktı?
İki gün önce.
Daha şu ana kadar görmedik ama görürsek herhalde biz de geçeriz.
Ben hemen göstereyim o zaman size.
İyi olur.
Ancak onlar da görür görmez uygulamaya koyuldu.
Hemen bugün geçelim. Pazarcı olarak Hemen uygularız tabii.
hemen uyguladınız.
Kimi pazarcı ise simgeyi bilerek değiştirmiyor.
Alışamadık, daha yeni paraya bile alışamadık ya.
Liraya bile alışamadınız mı?
Alışamadık tabii, millet hep milyon diye konuşuyor. Kaç para? iki milyon, üç milyon öyle de. Liraya bile onu nasıl alsın?
Simge yani burada simge geçerli değil ki. Simgeye bakmıyor millet, paraya bakıyor.
Pazarcı müşteri simgeye değil paraya bakıyor diyor. Pazardaki fiyatlarsa bugünlerde cep yakıyor.
Havanın bir öyle bir böyle olması pazardaki tezgahlara da yansıdı. Geçen hafta pırasının kilosu bir liraydı. Ancak bu hafta havanın değişken olmasıyla pırasının kilosu yüzde yüz artış göstererek iki liraya kadar çıktı.
Halde de pahalı. Geçen hafta bir liraydı, bu hafta iki lira. Halde de bir buçuk milyon, iki milyon.
Mandalina'nın kilosu ne kadar?
Bir buçuktan iki, iki buçuk liraya yükseldi.